Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte yeni bir El Primo'yu kasma taktiği buldum arkadaşlar. Yani en azından ben 30-40 tane kupa kastığımı gördüm arkadaşlar. Sizlerin de kasması için sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle kulübümüzü tanıtmak istiyorum. Şöyle bir kulübümüz var, 67. Oo, 67 kişiyiz. Daha da arttırmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer 14.000'den fazla kupaya sahipseniz sizler de gelebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Şöyle yeni bir harita gelmiş. Bu tam bir El Primo'ya göre bir harita. Ama Dynamite'lara falan dikkat etmemiz gerekiyor. Burada yapmamız gereken arkadaşlar, yan taraftaki kolonlarda Dynamite olan yerde hemen duruyoruz abi. Şurada duruyoruz ve buraya doğru hemen bir şöyle bir şey atıyoruz. Ultiyi atıyoruz abi. Biz burada şimdi, bura bizim abi. Burayı engelleyemez kimse. Şuradan biz şimdi 6. sıradayız. Bunlar savaşacaklardır. Bizim canımız fazla olduğundan dolayı çok fazla etki edemeyecekler bize. Aa, Penny bunu koymasaydı iyiydi. Penny bunu koymasaydı iyiydi ama yine de çok iyi gidiyoruz. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Ben şuraya attım abi. Şöyle attım. Penny ile biraz düşman yok diyor. Aksesuarın çok büyük etkisi var arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle bir gidelim. Abi gel buraya gel. Şurada tam 3. olduk. Artı alıyoruz arkadaşlar. Yani ben böyle yaparak 20. rütbeye kadar geçtim El Primo'yu. Şimdi size aksesuarı da göstereyim. Aksesuarda bu göktaş kuşağını seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bende yıldız gücü yok. Yıldız gücü olmadan savaşıyorum. Bakalım ne yapacağız şimdi. Burada şimdi arkadaşlar burada hemen iki tarafa da geçebiliriz. Shelly ya da şey tarafına. O bizi düşman görmemesi gerekiyor. Tamam, güzel. Şu anda ortadakini bitirdik. Bu arada buraya doğru gelmek istiyor Shelly. Gelme abi. Bu tarafa doğru gelme. Şu anda Edgar mesela hiçbir şey, sadece ultisini dolduruyor. Edgar'a da dikkat etmemiz gerekiyor aslında ama buraya doğru hasar veren birisini almamız gerekiyor normalde. Şu anda bu haritada şu anki durumumuz sıkıntı yok yani. Burada şu anda bu arada Edgar hiçbir şey yapmadan üçüncülüğe kadar geldi. Edgar al abi, adamsın. Bu arada beni de alacak. Hop, alamadı. Tamam, kaç kaç kaç. Bu arada yine ikincilik garanti. Böyle yaparak kasıyoruz. Şu an ne kadar kasacağım bilmiyorum ama El Primo ile çok kasmayı düşünüyorum. Şöyle bir en az 21-22 rütbeye kadar getirebilmeyi düşünüyorum. Deneyelim bakalım nereye kadar geleceğiz. Şimdi burada abi Şu şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Surge'e dikkat etmemiz gerekiyor abi. Buraya doğru. Oo, tamam güzel, 8 kişi kaldı. Şuradan hemen şu tarafa doğru gidiyoruz. Zaten bizim canımız az, fazla olduğundan dolayı bizim buraya gelmek istemeyeceklerdir. Diğerlerine göre. Biz de ortaya doğru gitmeyeceğiz arkadaşlar. Burada sadece kendi bulunduğumuz yerde duracağız. Buraya bu arada Surge gelebilir. Dikkatli olmamız gerekiyor. Aa, bu arada burada neler oluyor? Oo, güzel. Oraya da şey geldi. Tam 6. 5'e kadar düştük. Güzel. Surge'lere dikkat etmemiz gerekiyor. Buraya doğru ışınlanabilirler. Önemli olan buraya doğru hasar veren karakterleri onun yanına doğru gelip en sonunda aksesuarlarımıza basarak onlara doğru açmamız gerekiyor. Şu anda bir sıkıntı yok. Buraya doğru gelebilecek bir karakter yok. Şu anda ortaya gelmek isteyen kimse yok. Güzel. Oo, şu anda açıldı. Biraz açıldı. Güzel. Çok güzel. 3'e kadar düştü. Rahat bir şekilde alacağız arkadaşlar. Kupa kasacağız bu şekilde. Bu arada bunların ikisi savaşırken ben de ortaya gidebilirim diyordum ama bu arada şu tarafa doğru bir geleyim ben. Artık canı kalmamışken. Gel gel buraya. Hemen artık bunu hemen kullanmam gerekiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok artık, buraya kadar gelmişken de ölsek de artık çok fazla önemi yok. Zaten artı 8'imizi almış oluyoruz zaten. Bu şekilde kupamızı kasmaya devam edelim. Biraz daha kasalım. 21-22 yapmaya çalışacağım eğer Primo'yu. Eğer yapabilirsem mükemmel olur. Şimdi abi buradan bakalım kim bize doğru atabilir. Barley var. Barley'nin olduğu yere doğru aksesuarı hemen basmamız gerekiyor. Hemen basmamız gerekiyor ve bu bize sıkıntı yaratabilir. Abi sıkıntı yaratma be. Ah ah ah. İşte dediğim şey bu arkadaşlar. Barley ya da Mike varsa, Dynamike varsa arkadaşlar. Bir de Mr. P. Mr. P'yi almıyorlar bu bölümde. Genel olarak canı az diye. Ama diğerlerini aldıkları zaman işte böyle bir sıkıntıyla karşılaşabiliyoruz. Şimdi Dynamike bir tarafımızda var. Hemen onun köşesine doğru geliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir. Ay, buraya doğru attım. Buraya doğru atıyorum. Niye atıyorum? Oo, güzel güzel güzel. Kaçalım kaçalım kaçalım. Şu tarafa doğru gelelim şimdi. Abi gelme gelme işte gelme. Gelme. Senin için sıkıntı. Gelme diyorum. Şöyle o aldık ama 6. mı olduk, 7. mi olduk? Ya 6. ya 7. eksi 1 aldık. Burada işte en büyük sıkıntı dediğim gibi arkadaşlar, yanımızda Dynamike'ın falan olması büyük bir sıkıntı yarattı. Tick de evet yine sıkıntı yarattı. Bu tarafa doğru bomba atacağından dolayı. Bu tarafa doğru atma abi. Bak atarsan sen kaybedersin. Bak neyse, Tick'i en azından aldı. Şu anda biz burada rahatız. Rahatız abi buradan. Ama bu arada şeye de, koltuğa dikkat edelim. Eğer gümüş mermi aksesuarı varsa büyük sıkıntı yaratabilir bize. Ama şu anda ilk 4'e girebileceğimiz garanti gibi bir şey. Şuradan şunu atıyorum abi. Buraya doğru gel abi gel. Aa, burayı açtık.
Burayı açmasaydık iyiydi ya. Kendi kendimizi bitirdik ya. Kendi kendimize hata yaptık. Orada aksesuara basmamam gerekiyordu. Ha, tamam olabilir. -1 olur. Şimdi artı 7-8 alırız. 8 alırız. Olay biter zaten. En azından 22 rütbe yapmaya çalışacağım El Primo'yu. Abi burada kim var? Burada tamam. Bunların hepsi yakıncı. Bunlar yakıncıysa abi hiçbir sıkıntı yok abi. Yalnız da sıkıntı yok. Biz bekleyeceğiz abi. Sürekli bekleyeceğiz. Buraya doğru gelmelerini bekleyeceğiz. Şu anda 8 kişi kaldı zaten. Rahat bir şekilde win alabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Oo, içeri doldu. Bu arada Rosa falan abi buralar açılıyor. Abi aç tamam. Hayır hayır hayır. Hayır hayır, vurabilseydim çok güzel olurdu. Şunu da alayım, ben alayım o zaman. Tamam tamam, gel gel. 3 kişi kaldı zaten. Vurma bak ama vurma. Bak vurursan sen gidersin. Bak 2 tane var bende. Ne yapayım? Neyse. Şöyle bir el. Oo, bunun şeyi ultisi. Ultisi sıkıntıydı Rosa'nın ya. Tamam, artı 6 aldık. Bir anda 21 rütbeye kadar çıkartabildik. Çok güzel. Şundan şöyle biraz daha oynayalım. Belki 22 yapabilirim diye düşünüyorum ama. Bakalım deneyelim. 21 rütbe. Evet, bir rütbe atlattım. Çok güzel. Ben neredeyim bu arada? Aa, ben karşı taraftayım. Dur. Burada ha, böyle taktik değilse arkadaşlar bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Yavaş yavaş gideceğiz. Zaten canımız çok var. Sıkıntı yok yani. Millet birbirini yesin ilk baş. Biz burada bekliyoruz. 6'ya kadar düştü. Çok güzel. Haydi 5 4'ümüz yok mu? Haydi 4, ilk 4'e girmemiz gerekiyor. Şuradan ben artık zıplama vaktim geldi. 4'e kadar indik zaten. Abi biz buraya geldik ama. Gelmese miydik? Şu tarafa doğru bir kendimize bir kapalı bir alan seçelim. Şuradan şu tarafa doğru bir gelelim. Gel abi açalım burayı. Abi mecbur açacağız. Şöyle bir açabilir miyim? Çok güzel, birini aldık. Güzel. Şöyle bir aa, güzel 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 güzel. Güzel gidiyoruz. Şöyle bir ortasına doğru. Oy, çok güzel bir galibiyet mi acaba? Hayır ya. Burada ölmek istemiyorum. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Hayır. Aslında güzel gidiyorduk. Yine 8 artı 8 aldık El Primo ile. Gayet güzel. Şöyle bir iki bölüm daha oynayalım. Aynen bir iki bölüm daha oynayalım. Bu videonun da sonuna gelelim. Zaten bu taktik de arkadaşlar gördüğünüz gibi 20'den 21'e kadar yükselttim El Primo'yu. Şimdi bu yanlarda buraya dikkat abi. Şuradan hemen şuraya doğru bir atalım abi. Buraya doğru atma bak, sana doğru gelirim yoksa. Neyse güzel. Biz şu anda aksesuarımızı arkadaşlar dediğim gibi buradaki önemli kısım ne? Abi buraya doğru atmazsın sen de ya. Neyse. Gel gel. Neyse şunu alalım.
Şöyle bir hop. Tamam, sen aldık mı alamadık. Tamam, seni alırlar zaten. Bu arada şu tarafa doğru biraz gidelim. Sorun değil. 5. olduk ama yine de iyi. Artı 1 aldık mı bakalım. Artı 2 aldık. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani kaç tane kupa kastığımı zaten söylerim. Yaklaşık bir 40-45 kupa kastık. Evet arkadaşlar, bu verdiğim taktikle sizler de kupa kasabilirsiniz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.